Öndeki Ünsal abi 65 yaşında bu arada. Maşallahı var.
Oluyorum 2 saat sürse gidiyor.
Abi 2 saat değil. Bir hafta sürse, 10 gün sürse, bir sene sürse gidilir.
Ya buna basayım yalnız ya. Ya gerçi inilir de.
Ne?
Tecrübe gerekiyor.
Abi bir şey diyemem ama bir daha söylüyorum. Yani cesaretiniz yoksa denemeyin.
İbrahim düştü ama yardıma gidemiyorum. O kadar <laughs> zor durumdayım ki. Şu arkadaşların mahiyetinde, onların mihmandarlığında şu güzide yolu birazdan ineceğim sayın seyirciler. Yan yan gidiyorum şu an. Allah. Oh.
Abi sen gerçek endurocularla karşılaşmamışsın.
Tanımadığımız bir ekiple şu an kan davalıyız yani.
Bak, gerçek endurocular böyledir. Emin olabilirsin yani.
Tanımadığımız bir ekiple şu an kan davalıyız.
İyi haftalar. Bir cumartesi öğleninde diyelim. Sabah çünkü geçti artık. Biraz mücadeleli oldu. Balçova Terapi Ormanı'nda buluştuk ekiple. Buradan Kavacık Köyü'ne doğru ilerleyeceğiz. Bakalım. Güzel bir gezi bizi bekliyor. Şu andaki kaydımı DJI Mic Mini ile yapıyorum. Farkı göreceğiz bakalım nasıl bir kalite farkı olacak. Sabah biraz geç kaldım. Arkadaşlardan özür dilerim, tüm ekipten. Hakkınızı helal edin. Ama güzel bir hava var. Çok güzel bir hava var. Karşıda Çatalkaya Yangın Kulesi. Muhteşem görüntülerle bizi karşılıyor. İzmir Körfezi. Ünsal abi önde. Öndeki Ünsal abi 65 yaşında bu arada. Maşallahı var. Onun yaşında bir sürü insan belini doğrultamazken kendisi dağların tepelerinde enduro yapıyor bizle. Offroad yapıyor. İzmir'e bakın.
Yol 2 saat olsa gidilir yani, değil mi?
Nasıl?
Yol diyorum 2 saat sürse gidilir.
Abi 2 saat değil. Bir hafta sürse, 10 gün sürse, bir sene sürse gidilir. Yol ya. Şuraya bak ya, güzelliğe bak ya. Ben buraya kamyonetle geldim.
Sen buraya çıktın mı abi daha önce?
Buraya çıktım da yani sana gönderdiğim rotanın bu rota olduğunu bilmiyordum. Motorla çıkmadım tabii.
Abi buradan iniyoruz aşağıya. Soldan aşağıdan şuradan tırmanacağız.
Evet evet. Çatalkaya'ya mı çıkacağız?
Şuradan tırmanıyoruz. Bu radar orası değil de.
Radar şurada.
Radar şurası abi.
Burada inmeyeceğiz değil mi abi?
He?
Burada inmeyeceğiz.
Bence inelim derim ben ha.
Ben gördüğümde tek başıma geldim de yemedi. Ben inmedim.
Burası ne oğlum?
Ha şöyle. İnersen çıkamazsın gibi.
Yok. Biz de birazdan ineriz, beraber çıkarız.
Olur, o zaman ekipmanım yoktu belki, o yüzden yemedi ama. Aa. <laughs> Ben bir baktım çıkıyorum.
Şurada bitiyor mu?
Hayır.
Ha?
Bitiyor da dik abi ya.
Abi buradan nasıl iniyorsunuz ya? Ya gerçi inilir de.
Ne?
Tecrübe gerekiyor.
Abi bir şey diyemem ama bir daha söylüyorum. Yani cesaretiniz yoksa denemeyin.
Abi şöyle yapalım mı?
Yolu bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
Burada motoru bırakamazsın. Bak motoru bak şu şekilde bırakamazsın motoru burada. Bıraktığın andan itibaren kaçar. Kaçtığı andan itibaren yani artık sürüklenirsin. Yani burada hafif bırakayım da hızlanayım, öyle bir şansın yok burada.
Ben de dönerim büyük ihtimalle.
He?
Ben dönerim büyük ihtimalle.
O zaman dön oradan aşağı in. Ama dediğim gibi yani.
Oradan onların ayrımından indikten sonra diğerine sapıyor muyum?
Hayır, hemen buradan sağ, gerekirse aşağıda bekleyeceğim.
Anladım. Tamam, aşağıda video çekelim en azından. İsterseniz bekleyin abi, 2 dakika ineyim ben.
Merak etme. Biz daha yeni yaralayamazlar oraya varana kadar.
Anladım. Tamam.
Abi beni fren kurtarır mı ya?
Valla ben sana çok eğlenecek misin gibi geldi ama gel ben de sana.
Ama sen değil. Ya benim fren çeyrekte baksana.
Ya tecrübeli olmak lazım burada inmek için. Ben o kadar tecrübeli değilim.
Ama şunu kapı geliyor.
Bir de motoru düşürürsen bence motor bayağı zarar görür.
Ya o umurumda değil benim de. Benim fren hidroliğim çeyrekte.
Ha. Bence riske atma.
Ben döneyim abi o zaman.
Geleceksen gidiyorum ben.
Dur bakalım şu abi dönecekse olmadı onu çekelim. Ne yapacaksın abi?
Bilmiyorum.
Ya benim fren hidroliğim çeyrekte.
Acayip zor. Oh, kollarım ağrıdı. Arkadaşlar, burası zor. Gıdım gıdım.
Tet dediğin bir şey yok ki. O çizilmiş rotanın üstünden gidiyorsun.
Bir şey yok.
Aynı yerden biz de geçiyoruz.
Tabii canım.
Hatta bak biz bir yere gittik. Ya bildiğin kayaların üstünden zıplaya zıplaya gittik ya.
Nerede?
Nerede daldık? Hüsamettin olması lazım ya. Yusuf biliyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mahmut Dağı'nın bazı güzergahı çok kötü.
Hard enduro denecek kadar zor.
Yani oralarda yani benim diyen motorcu
Mahmut
Ya son 2 kilometresi kötü ya.
zor gider. Abi işte yani bazı yerleri.
Ben işte sonra ama şöyle bak, kafam kadar taşlar dolu ve bir önden gidenler dağıttığı için iyice birbirine giriyor ve
Öyle bir şey yok yani.
Abi lastiğini sen orada ben bir şey demedim de şimdi hani sizi tanımadım.
o
Bir de dedim burada dayak yemeyin. <laughs> Ne söylesem kayıyorlar bana.
yok abi, her şey burada, her şey serbest.
Lastiklerini 20'ye getir.
20 yaptım sonra.
Ha tamam. O zaman
Sonra yaptım. Sonra düzelttim onu.
şey gibi olsun lastik, böyle halı gibi olsun.
Heh, aynen.
Ay ya.
Sonra bir daha girdim, gelmedi, görmediniz orada. Bir daha girip düzelttim.
Evet, tamam.
Biraz arkaya döndü, birer bardağı yükselttim.
Evet. E tamam o zaman sen kayamaya vur yapıştır, hiçbir şey olmaz.
Zaten yapıştırmışlar abi işte.
<laughs> İki yerde iki kişi.
İki kişi.
Orada ben
Siz hiç kaldınız mı orada ya? Birbirinizi teklediniz mi?
Vallahi hiç kalmadı.
vallahi helal olsun.
O bizim geçtiğimiz o kayalı
Geçtiğimiz yerden geçtik.
Abi bak,
aralı yollar.
Ben de.
ben sizin kadar süratli kullanamıyorum ama
Ben de.
Abi onlar oradan
evvelallah her
Oraya
geçmemiş.
engelden çıkıyorum ya.
geçmedik biz.
Vallahi geçti lan, önümdeydi. Ben bunların izinden geldim ya.
Tamam. Tamam işte geçmedik diyor ama.
Neyi
Biz
O
geçmedik ya?
yoldan gittik diyor.
Orası neydi abi?
Değil oğlum, önümde gitti bir iki tane.
Abi böyle kaya var, sadece kaya.
Biz babamın ayrına gitmedim ki o yolda.
Geldik
Sırf
Tamam abi biliyorum
gel.
bunların izlerini takip ettim.
da bak biz değildik diyor.
Yarıklar içinden.
Sordum.
Yok lan, ha işte Kaan da var ya.
Geçtik orayı.
Bütün izleri gördük ya.
Kaya sağda derin şey var.
Abi iz var da biz değildik diyor. Bizi sordu.
Kayalı dediğiniz yer neresi?
Yok yok. Ya kaya dediğin yer oğlum 1
Abi kayalık bir yerden geçtik biz ya.
Ama gerçekten iz vardı ya orada.
metre 2 metre ya.
Kayalık yerden geçtik biz ya.
Geçtik tamam. O kadar zor bir şey yoktu ki orada.
Tamam. Yar ve yar. <laughs>
Sağlıyor ya bir de.
Terledim. Yol iyice bozuldu. Of İbrahim, ne yaptın? Düştün mü? İbrahim, inemiyorum motordan. Kaldırdın mı? Tamam. İbrahim düştü ama yardıma gidemiyorum. O kadar zor durumdayım ki. Bir ayağım sol tarafta yerde, bir ayağım frende. Ama yemiyor İbrahim. Buradan inmeye öyle mi? Motor kıçın kıçın kayıyor. Sağa doğru. Arkası döndü iyice. Yan yan gidiyorum şu an. Allah. Oh.
Böyle yavaş yavaş olacak da ben de sucuk gibi terledim. Haydi bakalım. Mustafa, Mustafa. Sana uyduk Mustafa. Oh, biraz dinleneyim burada. Oh. Zor. Zor bir yol. Vallahi zor. İbrahim düştü. İbrahim! Geleyim mi? Oh, kendime hayrım yok ki. Başkasına nasıl yardım edeyim? Aslında antrenmansızım biraz da. Geçen hafta kullanmadım tabii. Normalde şuradan salarız gideriz motoru. Ama yiyor mu yemiyor. Biraz eğim azaldı aslında. Oh.
Of. Başkan bittim be. Şu soldan bir destek versene ineyim ben. Şöyle yatacağım sola, beni tut.
Ha gel.
Motoru.
Gel. Tutuyor.
Bırakayım mı?
Bırak bırak bende.
Ha?
Ha bırak bırak.
Tamam.
Şey kaçıyor.
Yok gidiyor.
Kaçıyor.
Yok gidiyor, tamam.
Ne oldu ya?
Oh, yoruldum başkan. Tamam bırakabilirsin.
Sen de.
Dur, bırakma bırakma.
Tamam bırak.
Kayıyor.
Gel abi sen de.
Destek de burada.
Şurada, yok şuradan çeksene, şu sağdan.
Önden mi desek?
Şey.
Sağdan çek, arka şeyden, demirden. Heh, tut oradan. Ben bir ineyim. Bir dakika başkan.
Tamam yine abi.
Sen şurayı tut.
Dur.
İki elinle.
Bıraksam mı düşecek yalnız bu tarafa.
Yok düşmez.
He?
Düşmez.
Bırakıyorum.
Tamam. Dur.
Düşer gibi ama.
Düşer mi?
Düşer.
Tamam o zaman tut abi, soldan tut.
Önden tutayım ben ama gerçi.
Sol öne gelsene sen. Sen sol öne gel. Gidiyor motor. Şu an gidiyor. Gidiyor abi.
Tamam abi, ön fren bende.
Sen de istersen. Oğlum bu ne oldu ya?
Abi sen tuttum ya.
Sen
Aman.
Dur.
düzle abi, motoru düzle.
Dur bir dakika, ayağımı atayım.
Biraz sıkıyoruz değil mi abi? Ha, tamam.
Ön fren bende. Freni bırakıyorum sen abi.
Ver.
Eline mi indireceksin abi?
Yok bir dakika, şöyle bir düzelteyim.
Dinlen.
Şöyle bir dinle.
Dinlen.
Şöyle.
Bu rotayı 5 sefer geçsem yorulmazdım yemin ederim. Motor kaldırmaktan yoruldum.
Niye?
Vallahi. Ağır abi, motor ağır.
Kaç defa burada? İyi de kalabalıksınız.
Düşüyor.
Abi gene ağır ya.
Fark etmiyor ki, onlar önden çıkıyor.
Ha bir kişiye iki kişi yakalıyor yani.
Gene ağır ya.
He.
Benim ayağım kayıyor burada.
Abi şunun altına büyük bir taş yapsana.
Önünde de aslında koysak mı taş?
Koydun mu?
Bırak.
Sal hafif, sal dayasın.
Hani şeye koy. Hayır şey şunun altına. Şunun altına şunu. Şunun altına bak. Ha.
Ön.
Öne de bir tane. Tamam bırak. Tamam bırak.
Bıraktım mı?
Tamam vites.
Kontak.
Oh be. Teşekkürler.
Abi. Şey Gültekin abi.
Heh.
Şu sağdaki çukura attın mı problem bitiyor zaten.
Şu. Hangisi?
Bak sağda şey var ya.
Ha, yarık.
O yarığı attın mı abi?
Anladım.
Şeyi de kapat. Kontağı kapat. Birinci viteste. Tın tın yavaş yavaş inersin. Bir dinlen ama.
Evet bu haldeyim işte.
He?
Arkadaşlara söylüyorum. Bu haldeyim bu.
Şöyle bir bakın bana. Oh. Öldüm geberdim. Zor. Zor buradan gelmek.
Sporu bıraktım ben. Pişman oldum sporu bıraktığıma. Şuradan çıkıncaya kadar.
Bırakmayacaksın. Spor demek ki bırakmayacaksın. Şu arkadaşların mahiyetinde, onların mihmandarlığında şu güzide yolu birazdan ineceğim sayın seyirciler. Şuraya kadar indik. Bundan sonrasında ineriz. O zaman buyurun. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Nasıl tutalım abi? Sen nasıl bineceğiz?
Şimdi şöyle yapacağız.
Bu ayağımız kayabilir abi.
Şunu bir halledelim önce.
Şimdi abi.
Tamam. Şimdi ben bu tarafa yük bindireceğim ya.
Evet. Ön fren bende.
Şuralardan asılmanız lazım.
Şuradan tutalım.
Sen şuraya gel. Şuraya gel. Oradan destekle. Yani bu tarafa yatacak ya. Sen bu tarafa ittir.
Abi basarak binmeyi denesem 3 kişi bas bin.
Öyle yapacağım. Basacağım işte zaten. Tamam.
Sağlam al abi istersen.
Şey olmaz, kaymaz. Sağlam sağlam. Ben öndeyim.
Ben burada basayım ya.
Evet.
Şimdi arkadan mı tutalım? Nasıl yapalım?
Bırak freni sen.
Dur.
Taşı alıyorum.
Al bakalım.
Abi çalıştırmadan birinci viteste ön fren arka fren.
Tamam. Şimdi ben bir...
Çoğunlukla ön fren.
Şimdi beni biraz sağa yatırır mısın? Ha, yatır yatır yatır. Yatır yatır.
Evet mi açacağım abi?
Ayaklar açtım.
Biraz daha yatırmamız gerekiyor. Az daha yatırıyorum tamam.
Tamam mıyız?
Arkadan mı tutmam daha sağlıklı olur? Sanki arkadan daha sağlıklı gibi.
Dur bak.
Dengeni bozarım.
Dur bakalım.
Şimdi yavaş yavaş bir sal abi.
Bir dakika dur.
Bir sal, zaten yolunu bulacak o.
Ben arkaya geçiyorum.
Küçük küçük. Heh, böyle böyle ineceğiz.
Dur abi dur dur. Dur bana dokunma.
Ben seni tutuyorum o zaman.
Devrileceğim. Bana hiç dokunma.
Biz etrafındayız. Sen
Sen sağımda solumda durun yeter.
Tutuyorum ama şey yapmıyorum herhangi bir.
istediğinde söyle, yapışalım hemen.
Tamam. Şu an kendimi inanılmaz güvende hissediyorum.
Süper.
O yüzden hiç sorun yok şu an.
Ön fren arka fren abi. Yavaş yavaş böyle ineceğiz.
Evet. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi benim sol tarafımda durman lazım. Sağ değil de sola geç. Sağ çünkü şey... Yok sağ şey ayağım var. Sol boşta. Düşersem sola düşerim şu an.
Güzel. Çok iyi abi. Şuraya geçtim mi?
O burası biraz dik, yavaş abi.
Evet.
Şuradan bir atlayacağım aşağıya doğru.
Gel abi yavaş yavaş. Ben önde olacağım burada. Arka frenden çekme abi ayağını.
Ama şey şu ayağım boşta.
Arka frenden çekme, kombine olsun. Kayar çünkü bak.
Şimdi ben bu sola düşersem beni dayayabilecek misiniz?
Sen bak, bir ayağın arka frende olsun abi.
Tamam. Tamam dur. Dur abi. Bir dakika.
Bir ayağın arka frende olsun. Biz de buradan destekliyoruz.
Haydi bakalım.
Sal yavaşla. Küçük küçük, tamam, süpersin.
Salabilirsin.
Salıyorum ama motor git. Ay.
Bak arkaya o ayağa şey yapma abi. Arka frenle.
Bir dakika dur. Dur. Dengem bozuluyor benim. Ah, böyle bir dakika dur, düşeceğim. Sola yatıyor motor.
Ya düşüyorsun, uğraş dur, ondan sonra motoru kaldır, bilmem ne yap yani.
Bu bahsi geçen yer var ya, biraz şeydi. Sağ taraf şeydi değil mi? Derenin içine doğru bir eğim vardı sanki.
Bak, o çamur kardan daha zor. Bizim geçtiğimiz o çamur var ya.
Yavaş yavaş geçiyorsun çamurda. Yeter ki lastik tıkan şey olmasın.
30 santime 40 santime kadar gömülüyorsun çamura.
Kilitlenmesin.
Abi o çamurda ben bir düştüm. Şey abi, Güzel abi arkamdaydı. Ama nasıl düştüm biliyor musun? Sanki böyle bir hani babaanne yorganı vardır ya ölü yorganı. Onun üstüne böyle yatmışım.
Evet.
Devrildin sen.
Böyle yaptım.
Sen yumuşacık gittin ya.
Ben çamurdan geçerken ne yaptım biliyor musun? Bire taktım, iki ayağımı yere koydum. Ben şunu düşündüm. Ulan dedim, ben buradan düşersem leş gibi olacağım. Düşmeden ben buradan gideceğim dedim. Yemin ederim yavaş yavaş. Koydum ayağımı yere. Tık tık tık, biz ondan geciktik.
Abi ben senin çamuru geçmeni bekledim.
Yavaş geldiğimiz için.
Ben sürekli aynadan takip ediyorum. Sürekli 5 motor görüyorum. Diyorum arkadan da bir ışık gözüküyor. Diyorum tamam bir tanesi geliyordur.
Bu arada nerede olduğumuzu söyle bize ya.
%90 ben geliyor diye habire tırmanıyorum. En son köşeye geldik, dedim bir
Zirvedeyiz.
Sen söyle, ben bilmiyorum neresi oldu.
bakayım ekip bir toplansın.
Neredeyiz abi şu an?
Saydık 5 kişiyiz.
Akkaya Yangın Gözetleme Kulesi.
Evet.
Özdere Radar diye de geçiyor burası.
Özdere Radar diye geçiyor.
Öyle güzel bir yerdeyiz ki.
Seferihisar'dan Kuşadası'na kadar tüm manzarayı görüyorsun.
Öyle bir güzel ekiple beraberim ki tüm acılarıma merhem oldu. <laughs>
Oo, eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Vallahi bu da
Çok ağır, çok acı çektirdiler bana.
bizim için
Çok eziyet ettiler.
Şu an
Dövdüler beni abi.
Abi sen gerçek endurocularla karşılaşmamışsın.
tanımadığımız bir ekiple şu an kan davalıyız yani.
Bak gerçek endurocular böyledir. Emin olabilirsin yani.
Tanımadığımız bir ekiple şu an kan davalıyız.
Sola yatıyor. Ha tamam.
Çok iyi gidiyorsun abi.
Sen sağ freni bırakma.
Sen bak aynen arka freni bırakıyorsun abi.
Abi şöyle yapalım mı? Ben iki ayağımı da koyayım mı?
Ama
Koy koy, iki ayağını koy.
Hadi koydum.
hadi koy.
Hadi. Hadi siz de motor.
Tamam. Şuraya geçelim. Bak abi frenden çekme.
Ama
Abi motor sola düşüyor.
Gel.
Tutuyorum.
Bak bak şu an sola yatıyor, bak gördün mü? Dur.
Sal abi yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam.
Şu taşı
İniyoruz iniyoruz.
Sol ayağın yere basabilir şu anda.
Basabilir mi? Heh. Tamam. Şunu alayım ben. Şunu alayım şöyle. Heh.
Sola sen bilerek mi yatırıyorsun abi? Tamam.
Evet sola bende. Diğerinin benzini.
İyi gidiyor.
Tamam sen çok kasmaya gerek yok. Sen yok yok sen ha gerek varmış.
Ben motor birlikte kayıyorum.
Yok yok sen şeyden al.
<laughs> O yüzden dedim.
Gel abi sen yavaş. Şu oluğa bak. Şuraya girdiğin an bittin işte. Şuraya
Aynı izde git.
frenden çekme.
Sağ ayak sol ayağına destek alabilirsin.
Ulan yapma abi. Arka lastikte oturduysa. Tamam abi. Şimdi biraz sana bırakıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş küçük ama abi.
Öyle mi?
Şey yapma. Küçük.
Bırakayım mı? Efe. Ben bırakınca biraz hızlanıyor gibi.
Bir bırak bakalım. Abi frenlerden çekme.
Tamam.
Küçük küçük sala sala.
Şu iyi mi?
İyi.
Arka teker kilitli kalsın zaten.
Tamam.
Böyle sala sala.
Ulan size helal olsun ha. Şuraya zırt diye geçtiniz. Abi neydi isim?
Benim Mutlu.
Mutlu zırt diye indiniz, helal olsun ya. Şuradan. Şu çektiğimiz çileye bak.
Aynen.
Oh.
Tamam Yemek.
Allah düşüyorum. Düşüyorum.
Tutuyor.
Dur.
Biraz soluklan istersen.
Bir dakika.
Dinle istersen abi sen de. Ya nasıl istiyorsan.
Az kaldı ya. Bak şuraya geçtim zaten çalıştırıp gideceğim.
Tamam biraz dinleneyim abi.
Dinlenecek mi?
Oy. Evet, günlük kardiyomuzu da yapıyoruz. Pazarlı sabahları özellikle kahvaltıdan önce bir porsiyon enduro yapıyorum. Cumartesileri ekiple böyle ebiklik gübüdük yollardan iniyorum. Ayrıca <laughs> Zeki Müren'in böyle bir şey var, kaydı var biliyor musun?
Şeyin de var. Vehbi Koç'un da.
Mektup, ha bir de o var.
Bir bardak
Bir bardak viski içiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Geliyorum.
Hadi.
Gençler hadi.
Tamam sendeyiz.
Ben tutmuyorum sadece elim dur.
Tamam yok yok iyi gidiyorsun abi. Ben de o yüzden tutmuyorum. Sen yine zora düştüğünde söyle.
Tamam. Hocam benim ayak yere değdikçe sıkıntı yok. Şurada montunu unutmayın. Birinin montu var.
İki benim.
Allah! Gitti gitti gitti. Evet, yokuşu indik bakalım. Oh, vallahi indik. Arkadaşların desteğiyle indik. Ne yorulduk be, ne yorulduk, ne yorulduk, ne yorulduk. Oy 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 oy.
Oh. Şimdiye kadarki en zor sürüş oldu bu. Oh Mustafa, ne kadar çok mücadele ettik be.
Abi Enduro'nun amacı bu zaten.
Vallahi ama çok keyifli be.
Yani düz yolda git gel bir şey öğrenemezsin.
Kesinlikle.